Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber muhteşem bir tarif yapacağız. Bir o kadar da pratik, kolay, lezzetli, gerçekten öve öve bitiremeyeceğim bir tatlı. Çok basit, yanılma payı o kadar az ki emin olun. Defalarca yaptım ve istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bu sefer yapma şeklim biraz daha katı, kek kıvamında oldu. Daha çok böyle kek kıvamında olmasını istememin sebebi yolda gideceği için açıkçası bozulmamasını istedim. O yüzden siz de daha çok sulu, genelde ben sulu tercih ederim. Daha çok sulu, böyle hani tabiri caizse bıngıl bıngıl olmasını isterseniz Hindistan cevizini daha az kullanabilirsiniz. Bir bardak eksik kullanın bence. Daha çok hani bıngıl bıngıl olmasını isterseniz. Çok fazla uzatmadan bence hemen tarife geçelim. Bir an önce başlayalım. Fransızca adı Flancoco ama Türkçesini emin olun hiç bilmiyorum. Çok kolay bir tatlı olduğuna garanti veririm ama görüntüsü ve lezzeti muhteşem. Yani bir kere yemeniz yeterli. Ondan sonra sürekli devamı geliyor zaten. İlk önce karamelini yapmakla başlıyorum. Karameli için şöyle dolu dolu bir bardak şeker. Bu arada tüpümün altı açık. Şu bir yemek kaşığı da limon. Şöyle limonu da size göstereyim. Şöyle direkt bu şekil kaynamasını bekleyeceğim. Zaten karamel kıvamını bulduktan sonra hemen altını kapatacağım. Tabii ki karamelim yanmasın diye ara ara böyle çeviriyorum. <laughs> Şu an telefon elimde olduğu için çeviriyorum ama siz böyle hızlı bir şekilde çevirebilirsiniz. Arkadaşlar karamelim oldu. Şimdi bu şekil kaplara boşaltacağım. Hadi ya Allah bismillah. Böyle boşaltacağım. Bekleteyim güzelce, etrafına yaymak istiyorum böyle. Bu arada elimde telefon pek pratik olmuyor biliyorum ama şöyle kalıbımın ha gayret Ayşe. Şu kalıbı bu şekil dökmeye çalıştım. Hangisini yapsam acaba? Şu daha zor sanki. Buna dökeyim. Daha güzel yayılsın diye. Hadi bismillah. Arkadaşlar bu şekilde kaplarıma bölüştürdüm. Emin olun çok heyecanlıyım. İlk defa bu kaplarda yapıyorum. Çünkü bunlarda yapmak çok riskli. Genelde baton kalıplarda yapılır. Dediğim gibi ilk defa bunlarla yapıyorum. İnşallah sonucu muhteşem olacak.
Şimdi de kek harcını hazırlayacağım. Burada 3 bardak Hindistan cevizimiz var. Burada da lait concentré var. Kaç gramdı bir saniye. 397 gram. Türkçesi süt reçeli diye geçiyor.
Rengini ve kıvamını da size göstermek için şöyle bakın, böyle bir kıvamı var. Üzerine 3 su bardağı sütümüzü ekliyoruz. Burada da 4 tane yumurtam var. Yumurtalarımı da bu şekilde ekliyorum. Bu arada bazıları yumurtayı ayrı ayrı da çırpıyor ama benim için fark etmiyor. Ben aynı kasede çırpıyorum ve aynı sonucu alıyorum. O yüzden sıkıntı yok.
Tekrar söylüyorum, eğer Hindistan cevizini az seviyorsanız, daha çok sulu gelmesini istiyorsanız Hindistan cevizinizi az tutun.
Şimdi ben bunu güzel bir şekilde karıştıracağım. Bütün malzemelerin birbirini bulması gerekiyor. O kadar. Umarım fazla ses çıkarmam. Kıvamını görebiliyor musunuz? Kekten daha akışkan. Bayağı sulu sulu böyle. En son bir paket vanilyamı da ekliyorum. Son bir kere daha karıştırıyorum. İşlem bitmiştir. Şimdi geldik son aşamaya. Harcımızı güzel bir şekilde bölüştüreceğim. İnşallah dökmeden şöyle. Kaplarıma çok güzel bir şekilde yerleştirdim. Ama sadece şunda bir şey denemek istiyorum. Normalde zerdeçalın pek tadı, kokusu olmaz ama böyle renkli olsa acaba nasıl olur diye çok merak ediyorum. Çok hafif şöyle renk katsın diye denemek istiyorum. Belki zerdeçallı daha güzel olur. Birazcık daha eklesem mi? Rengi daha çok güzel sarı olsun. Eğer böyle olursa bu sefer karamel rengi beyaz, bir de zerdeçal rengi. O yüzden şöyle birazcık daha, umarım tadını vermez. Tadı pek yok ama olsun. Bu şekil bakalım. Bu nasıl olacak?
Kek kalıbımı fırın tepsimin içine aldım. Üzerine su ekledim. Görüyorsunuz su yarıya kadar olması gerekiyor. Özellikle püf noktası kesinlikle su olması gerekiyor. Şimdi fırına gönderiyorum. 180 derecede yarım saatte pişecek.
Arkadaşlar tatlım çıktı. Olduğu gerçekten muhteşem görünüyor. Şimdi 4 saat boyunca, yani minimum 4 saat boyunca dolapta bekleteceğim. Ondan sonra ters çevireceğim.
Bu sana son iltimasım, daha yokluğuna yok bir itirazım. Suskun.